Biliyorsunuz Karnuk tatile çıkacak demiştim ben size.
아, 주차장 자리가.
Karnuk'un tatili başladı. O yüzden artık biz de böyle yavaş yavaş merak ettiğimiz yerlere gitmeye başladık. Şimdi bir tane tapınak varmış. Oraya geldik. Öyle oraları gezeceğiz. Tabii ki de siz de bizimle birlikte gezeceksiniz. Bu hafta böyle full böyle gezmeli bir video olabilir.
잠시 후 목적지가 있습니다.
Öyle tahmin ediyorum. Olursa çok güzel olur. Bu arada saçımı kestirdim.
아, 자리. 저 들어가요?
잠시 후 2시 방향 우회전입니다.
Şimdi yer arıyoruz. Şurada bir yer var.
자리가.
Aa, 저기 여기 안 돼?
아, 아니, 뒤에 차 있어서 저기.
저기 저 안 돼? 아, 그래. Türk kafası hemen gördün mü? Yer kapmamız lazım.
뒤에 차가 많아서.
<laughs>
어? 자리가 엄청 많은데요.
빨리 가세요.
Thank you.
<laughs>
Thank you. <laughs> 아이고, 너무 good.
Bu arada çok fazla yabancı gördüm. Şaşırdım. Ya burası sanırım, yani ben öyle biliyorum. Hani öyle çok yabancıların bulabileceği bir yer değil diye biliyorum.
저, 잠시만.
Ama nasıl bulmuşlar ben de şaşırdım vallahi. Yalnız benim şöyle bir takımım var arkadaşlar. Yazlık bir takım. Ama yazken bile giyemiyorum. <laughs> Deli olacağım. O kadar yakıyor ki Kore'nin havası çok değişik gerçekten. Size anlatamam. O kadar kötü yani. Nem çok fazla. Hayır, bunu yazın giyemeyeceksem yani niye aldım ben bunu? <laughs> Yavaştan başladık.
이거 머리
O, 이거 봐. Havuz gibi bir şey yapmışlar. Aa, ben de istiyorum. Nane çayı aldım. İnşallah içebilirim ha. Ya bu kamera çok kötü göstermeye başladı bu sıralar. Şöyle bir şey buldum burada. Acayip serinletiyor.
어, 집에 이거 있었으면 좋겠다.
Şimdi gidiyoruz bakalım. Her zamanki gibi. Aa, karpuzlara bakın minicik.
어,
Ben 이거 보여주고 싶어.
귀엽다.
Şunlara bakın. 너무 예쁘다.
한국집 이거는
Ay, ama çok sıcak biliyor musunuz? Öyle böyle değil.
응?
이거 뭐지?
아, 이거 그거네. 그 12지신.
Tavşan.
자기 이거 뭐야?
İneğe benziyor. Bu bizde mesela şey Temmuz şubu falan diye yapıyoruz ya, bu yılla alakalı bir şeymiş. Bakacak şimdi Karnok.
아,
어떤 거야, Nuru?
자기는 그 마우스.
Mouse?
응, 마우스. 그 자기 거 어디 있지?
Fareymişim ben. Bakalım fareye
자기 거 어디 갔지?
Mouse.
맞아. 이거 <laughs> 자기 거.
Şeymiş.
<laughs> 귀엽네. 오잉? <laughs> 귀엽다.
신기하다.
잘 만들었다. 왜 그래?
Umarım kameram kötü gözükmüyordur. Şey, trafikte daha güvenli gidebilmek için, güvenli olmak için yapılan bir şeymiş. Karnok size şimdi gösteriyor nasıl olduğunu. Böyle koyuyorsunuz yakıp. Şurada ateşi var. Böyle ateşten yakıp
어.
böyle buraya koyuyorsunuz.
응?
Burası girişi.
근데
Ya. Böyle figürler var. Böyle bir girişi. Bakalım.
아, 시원하다.
Wow.
아이, 좋다. 하다.
Bu arada bu videoyu böyle elimden geldiğince uzatıp size şey yapacağım yani, ne var ne yok hepsini göstereceğim. Çünkü gerçekten böyle şey, nasıl diyeyim, daha böyle kültürel olsun istiyorum bu video.
응? 응?
Hani görün istiyorum. Çok fazla yabancı var ama gerçekten. Allah'ım denize atın beni şuraya, çıldıracağım.
크다. 아이고, 쓰레기 봐.
맞아. Bayağı çöp var yani buralarda da. Tapınak, hani burada da böyle bir dua yeri var.
사이, 그, 조심 걸을 때.
Bu şekilde.
와.
아, 이쁘다.
Çok güzel gözükmüyor mu?
코인 던져요.
Aa, buradan para atılıyormuş. Şimdi biz bilerek bozuk para yaptık.
그 100원 저기.
<laughs> Aynen. Sırf şurada size göstereyim diye.
잠시만. 이거 빼고 big one. <laughs>
Yine yapıyorum, hazır mısın? Atıyorum.
응.
그냥 여기 해야지.
그냥 아무 때나 저기.
Ben şuradaki yuvarlağa atmaya çalışacağım.
응.
Oo. Bir dakika. Hepsini yapabilirmişiz. O yüzden ben şuradaki delik var, oraya atmaya çalışacağım.
아우 씨. 동전.
Oş! Çok yakındı.
이건 안 돼. <laughs> Big one. Last one 하세요.
Okey. Sonucu yapıyorum. Diğerini de kanruk yapacağım. Aa. Şimdi kanruk deneyecek. <laughs>
Fine. 편해져.
Ben hayatımda bizim kadar beceriksiz bir çift görmedim ya. <laughs> Paranın hepsini attık, bir tanesi bile deliğe girmedi.
이거는. 아이고 아깝다.
Çok fazla insan var.
귀엽다.
Aa, çok ilginç. Hayatımda ilk defa böyle bir şeye şahit oluyorum. Şu ortadaki kadın sanırım ünlü. Bendeki şansa bakın, deli gibi şarkı çalıyor. YouTube'dan net telif hakkı yiyeceğim yani. Aa, burada dua ediyorlar işte. Çok değişik. Şurada oturup.
아, 이거 the small one. 그 everything people pay 이거 하고 pray 해요.
그 name 있어.
Aa, burada belirli bir ücret ödeyip dua etme değil de belirli bir ücret ödeyip burada isminizi yazdırıyormuşsunuz galiba. Burada şu gördüğünüz şeylerin hepsi bir isim birine ait yani. Çok iyi. Buralar biraz daha böyle şey, evler o kadar uzun değil. Şimdi bir şeyler yemek için gidiyoruz ve açlıktan öldüm, kafayı yiyeceğim.
300m 앞 목적지가 있습니다.
Bayılacağım açlıktan. 너무 배고프다.
제한 속도를 준수하세요.
아, 진짜 배고프다.
Kanruk'un morali bozuldu. Açken cidden hiç mutlu değil. Oha! 이거 엄마 아빠도 봐요. 나쁜 놈아.
아, 배고프다.
<laughs> 지금.
덥다, 더워. 김누르 볶음. 김누름 족볶음. 족볶음 김누름. 아, 그치. 밥 먹으러 가자.
Direkt her zamanki gibi kimchi geldi.
이거 맛있어.
Bayılıyorum bunu yemeye. Cidden bayılıyorum. Bu şabu şabudaki gibi eti buraya bandırıp yiyorsun. 자, 이거 소고기 맞지?
어, 괜찮지? 아니, 저기 많이 넣어도 돼? 그냥 돈 putting 한 번에. 나, 어, 그냥 하나씩. 네. 내가 했어. 아, 맛있겠다. 응. 아, 맛있겠다.
Efsane, çok yedik. Ölüyorum. Karnım ağrıyor. Bu arada şunu gösterecektim size. Artık böyle nereye gidip şu gözlüğümü çıkartayım, parlıyor ya. Sinirim bozuldu. Artık böyle şey, nereye gidersem gideyim böyle bunlardan toplayacağım. Gittim. Ne deniyordu bunun adına ya?
뭐?
Magnet mi? 이거 이름이 뭐지? Magnet 맞지?
응, magnet. 이거 저기.
İşte nereye gidersem gideyim bunlardan böyle toplayacağım. Böyle dolabıma yapıştıracağım. Şimdi bir tane kafeye gideceğiz. Ondan sonra bakalım ne yaparız. Hep beraber geziyoruz zaten. Ben neden maskeyle duruyorum o ayrı konu. Her zamanki gibi bütün makyajım silinmiş. Gençler çıldıracağım. Kanrık beni öyle bir yere getirdik. O kadar güzel ki. Sanırım seneye burada bir tatil yapacağım gibi duruyor. <laughs> Göstereceğim size bakın. Ya. Bakın ne kadar tatlı. Şunların tam olarak ne olduğunu anlamadım. Pansiyon mu bunlar anlamadım. Ama çok güzel duruyor. Şu güzelliğe bakın. Nasıl güzel. Bayıldım.
<laughs> Delireceğim. Gerçekten mükemmel bir yer. Hayatımda gördüğüm en güzel kafelerden biri şu an. Coconut latte. İlk defa deneyeceğim bunu da. Aşırı merak ediyorum. Bunun da ne olduğunu <laughs> bilmiyorum.